Seviyor musun? Seviyorum.
Arkadaşlar burada Yağmur'un hazinelerini buldum. Bütün makyaj malzemeleri, kremleri burada. Şimdi Yağmur'a bir kışkırtma hazırlıyoruz. Kardeşiyle kuzenini çağıracağım. Kızlar, kızlar, kızlar,
11. 15. 11.
kızlar. Gelin. Bakın burada ne buldum. Ya, Yağmur'un makyaj malzemeleri.
Evet, vazelin bile var.
Yağmur içeride. Bir bakayım, kontrol edeyim Yağmur nerede? Tamam mı?
Tamam. Biz mutfağa gidelim mi?
Mutfağa gideceksiniz.
Şimdi biz mutfağa gidelim.
Karıştırmaya.
Biz mutfağa.
Bir Yağmur'a bakın. Yağmur'a bir bakayım nerede? Ondan sonra gideceğiz. Yağmur'u da bir kontrol edelim. Oh, Yağmur televizyon seyrediyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Hemen iş başına. Kızlar gelin, Yağmur çok dalmış televizyon seyrediyor. Karıştıralım.
Hadi.
Ay, yaşasın. Hazineleri buldunuz.
Ne varmış bakalım.
Çok güzel.
Oha.
Oo, benim en
Benim en çok şey.
Harika.
sevdiklerim.
Oha, bunu ben çok severim.
Yağmur kesinlikle görmesin bence.
Bence de. Şimdi krem süreceğiz.
Yağmur. Yağmurcuğum. Bir dakika gelir misin mutfağa?
Geliyorum.
Ya Derin'le Deniz seni çağırıyor. Kuzenin. Gel bakalım neler varmış. Bana yardım et istersen birazdan. Ne oldu? Aa, yaşasın, hiç kızmadı galiba.
Ya ben 40 kere söylemedim mi? Ya ne yaptınız? Ya
Ne olacak Yağmur? Ne olacak?
anneanne ya.
Ne olacak?
Bırak ya.
Azıcık kullanmışlar, bitirmeye az kalmış. Bak, bak şuna bak.
Az genç.
Şu bayağı bitmiş.
Ya anneanne ama ya anneanne ya, gerçekten kullanmışlar.
Yağmurcuğum en sevdiğin. Bitirmemişler. Gene sana dibinde bırakmışlar ama bak.
Bu ne?
Kremin de bu şekle gelmiş.
Ya
İnanamıyorum.
dalga mı geçiyorsunuz anneanne ya? Bunları da çıkarmışlar.
Çıkın. Gözüm görmesin. Çık. Çıksana çocuk hala gözüme bakıyorsun. Sen de hadi. Çık ya.
Neyse.
Sana ne?
Keşke ellemeseydiniz. Hepsini bitirmeseydiniz.
Ay. Bitirmeseydiniz derken. Diyor ya.
Sana şaka yaptım.
Evet, kışkırtma.
Ama kızmadın sen galiba.
Kızdım. Ama anneanne bakar mısın yaptıklarına?
Azıcık kullanmışlar.
Ya gerçekten yeter ya.
Azıcık kullanmışlar, azıcık. Deniz çok şanslısın. Şu kremi al kaç bence hemen.
Ya bıraksana ya, yürü git.
Kremi al kaç, kremi alın kaçın, kaçın.
Aşk olsun anneanne.
Bu kadar kışkırtma yeter.
Git.
Gayet sinirlendi. Çok kızdı.
Eşyalarımı götürdüler. Eşyalarımı verin. Yeter, bunu çıkartacağız ya.
Çok sinirlendi. En sevdiği şeyleriydi. Yarısına kadar bitirmişler. <laughs> Çok mutlu oldum.
Hala eşyalarımı kaçırıyorlar.
Ay benim kara kızım. En sevdiğim şey Yağmur'umu kızdırmak.
Bu ne? Hangisi kullandı?
<laughs>
Onu derin kullandı.
Hayır, hiçbirimiz kullanmadı.
Derin.
Hangimiz kullandı?
Derin gerçekten derin.
Dop dolu şey anneanne. Bu kadar olmuş. Nasıl oluyor?
Ama Yağmurcuğum bakar mısın? Dop dolu dediğin şey sadece ucundan biraz kullanmışlar.
Yani hangimiz kullandı bunu? Hangimiz kullandı?
Çok
Gerçekten, gerçekten o yaptı.
Gerçekten. Hangisi kullandı?
Hayır sen yaptın, sen yaptın. Sen yaptın, sen yaptın, sen yaptın, sen yaptın.
karar veremiyorlar kimin kullandığına.
Yeter be!